Bir bilgi dönüyor, onun kaybolmaması adına en azından bir parçası olsun çıkarmak istiyorum. İşte bunu tavsiye ediyorum. Sürekli diyorum ya, aklından çıkardığın bilgi Allah'ın izniyle güçlenir ve bilmediğin, geliştirmen gereken noktalarını geliştirdikçe geliştirirsin. Bu da bizim için inşallah ki önemli bir delil olmuş oldu. Şöyle bir bilgiden bahsedeceğim. Bu ekstra bir bilgi. Bu ikisi birleşmiş olsun. Bu konu bağımsız konular ama konumuz şöyle. Kalıplaşmış bir takım bilgiler var. Bu bilgiler özellikle dini içerikli konulardan bahsediyorum. Bu hayatımızın her alanında böyle konular var ama. Bu öyle kalıplaşmış ki bu bilgiler, bunları Allah'ın ayetleri, yani açık ayeti birçoğumuzun hayatında böyle kalıplaşmamıştır. Öyle söyleyeyim sana. Yani çoğu <laughs> ayetler zaten hakim olsak şu hal mi yaşanır şu dünyada? Bu sorulabilir ve cevabı düşünülebilir, tartışılabilir bir konu. Yani bir takım sürprizler, bir takım yenilikler, bir takım kalıplaşmış bilgilerin yerine esasında başka bir şey yer edinirse bunu kaldırabilecek donanım herkeste yok. Bu kalite, bu olgunluk, bu duruş kolay bir şey değil. Bunun için hemen karar vermemek lazım, düşünmek lazım, Allah'a sığınmak lazım. Yani çok üstü kapalı konuştuğumu farkındayım ama genel olması açısından da böyle söylüyorum. Yani çok emin olduğumuz bir şey Allah'ın ayeti haricinde bir Allah'a ayeti eğer yorumlamışsak bu da bundan da o kadar emin olmamıza gerek yok. Allah diyor, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Kendilerine gelen bir delil, kesin bir hüccet delil olmaksızın Allah'ın ayetleri üzerinde tartışanlar var ya, onlar asla tatmin edemeyecekleri bir kibre sahiptir. Göğüslerinde asla tatmin olamayacak bir kibirden başka bir şeye sahip değildirler. Yani konu bugün çok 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 abartı, farklı bir şey duyabilirsin. Çok onun doğrusu budur diye emin olduğum bir konu olabilir. Bu dini içerikli, bu elçi, peygamberle alakalı, bu hayatımızın her alanıyla alakalı. Tutup da yok ben böyle biliyordum, İşte bu kesinlikle böyle bir şey olabilir mi, bu saçmalık demek yerine olabilir mi acaba? Yani bunun doğru tarafları, delil tarafları Allah katında Allah'ın ayetine uygunluğuna bakan akıl sahibidir. Yani bugün inkar eden ve derin sapıklık içerisinde dinlerini bozanların çok net emin oldukları konu ne? Atalardan, atalarından, babalarından, oradan, el alemden, birçok yerden duydukları toplanan bilgilerin kesin olarak doğru olduklarına varsayarlar ve böylece onları Aldanırlar. Çok derin bir şekilde şirk işlerler. Ama kendilerini doğru yol üzere zannederler. En büyük zulümle iç içedirler. Hiç farkında bile olmazlar. Yani bugün çok uçuk bir şey dahi duysanız durup düşünün ve ne olursa olsun bir fasık biri, inanan biri, yani size biri bir haber geldiği zaman Allah diyor onu iyice etraflıca tartın, düşünün. Hemen karar vermeyin. Bilmeden bir kavme sataşırsınız, sonra pişman olursunuz. Bu da aynı şekilde bir işte çok emin olduğunuz bir şey olabilir ama olur ki onun iç dünyası bambaşkadır. Biz bilmeyiz ama Allah bilir. Alemlerin Rabbi olan Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Muhammed Raşit Yılmaz, görüşmek üzere.